Sen kazandın. Benimle gel.
Bir dakika, bir dakika. Evet. Sen ne söylediğinin farkında mısın ya? Ha? Benim babam katil falan değil ha. Olamaz öyle bir şey.
Oğlum sakin ol biraz, ne olursun biraz.
Anne neyini sakin olayım? Sen katil diyorsan duymuyor musun? Ya benim babamın senin ailenle nasıl bir ilgisi olabilir ya? Ha? Kim söyledi sana bu yalanı?
Balaban söyledi. Elinde bazı kanıtlar var. Ama biz inanmıyoruz zaten. Ali Rıza araştırıyor.
Ne balabanmış be kardeşim. Adam hayatımıza girdiğinden beri başımıza gelmeyen kalmadı. Abim de biliyor bunu. Ha?
İyi. Bakalım abim daha neler biliyormuş.
Oğlum, oğlum dur.
Rukiye anne, Rukiye anne, Rukiye anne sen bir gel, gel sen bir sakin ol.
Oğlum.
Gel otur şöyle. Ali Rıza zaten sakinleştirir onu. Su getireyim mi sana ha?
Yok. Yok Halide. Yok. Olamaz. Olamaz. Peki. Baban bu yüzden mi vazgeçti? Yani biliyor mu?
Ali Rıza'dan duymadığı için öfkelendi.
Ha. Yani Mehmet Emin böyle bir şey yapmış olamaz ki. Yani yapmış olsa bile bunda Ali Rıza'nın hiçbir suçu yok ki kızım. Olmaz yani. Halide...
Rukiye anne, anne benim Ali Rıza'dan yana bir şüphem yok. Ona güvenim tam. Ama bu konunun açıklığa kavuşması lazım. Hepimiz için en iyisi bu.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Melek, hoş bulduk.
Nasıl geçti toplantı? İyi geçmemiş belli ki.
Kocan, Mithat Efendi. Yaptı gene Mithatlığını.
Ne oldu? Benim yüzümden mi tartıştınız?
Yok ya, senin sorduğu filan yok. Derdi masayla. Bana patronluk taslıyor. Ali Rıza azledildi. Yerine kim geldi dersin? Burak Ersoylu.
Yok, daha neler.
Mithat Efendi önerdi. Damadı olacak ya. Bu iş bu raddeye nasıl geldi Melek? Sen nasıl başından mani olamadın bu işe?
Ya denedim. İki kardeşin arasını açacağım dedi bana. Yok şöyle yapacağım, böyle yapacağım. İhtiyar şöyle söylüyor, böyle söylüyor. Elimi kolumu bağladı benim.
Birlik oldular. Mithat, Murat, Burak, Balaban. Adam gitti ailemi katledenlerle birlik oldu alçak herif.
Bak biliyorsun, Mithat sadece kendi çıkarları için hareket eder. Eğer onların tarafına geçtiyse biz kendi tarafımıza da döndürebiliriz onu.
Daha fazla ileri gitmeden dönse iyi olur. Halide nerede?
Kliniğe gitti.
Yahu merak etme, korumalarla yolladım.
Oraya gitmesini de istemiyorum. Hiç değilse bir süre.
Bu kadar üstüne gitme kızın, ne yapsın? Bütün gün evde mi otursun?
Üstüne gitmediğim kabahat. Görevine devam etmek istiyorsa burada bir hastane bulalım. Artık o mahalleye gitmesini istemiyorum.
Haklısın aslında. Bu Ali Rıza'nın babası da bu işlerin içerisindeyse olmaz tabii ki.
Olmaz. Bundan sonra ben ne diyorsam o.
Ya enişte, Ali Rıza bu yüzden girmiş olabilir mi aramıza? Yani bizim sandığımız kişi olmayabilir mi?
Olmayabilir. Zaten o yüzden güvenmiyorum ya artık.
Abi senin yüzünde güller açıyor.
Açmasın mı Fiko? Ha? Güller açmasın mı? Bahar gelmesin mi artık? Kış kış nereye kadar kardeşim? Ha? Ruhumuz emildi be.
Ne oldu?
Bir şey değil ya. Kılıç oldum.
Allah be! Allah be!
Tamam lan yavaş.
Sonunda be! Sonunda, sonunda be!
Ama dedim sana. Dedim değil mi? Ne dedim? İğneyle kazacağım dedim kuyularını. Şimdi kepçeyle dalacağım, dozerle geçeceğim üzerlerinden. Onlar daha görür.
Ulan oh be! Nihayet be! Haşmet. Ben en çok Haşmet'in yüzünü görmek isterim bu haberde. O ne yaptı?
Ya Haşmet ne yapabilir ki? Ben içeri girdiğimde böyle oturmuş Buda gibi. Böyle surat mahkeme duvarı. Ne yapacak? Daha dur, daha dur. Ben daha ona neler yapacağım. Ondan sonra da bastı gitti zaten.
Gördük.
Ali Rıza'yı paketledim. Sıra onda.
Ha, Ali Rıza da görünmüyor ortalıkta. Ha? Yolunca çıkmasın yine.
Çıksın. Çıksın Fiko. Yiyorsa çıksın. Ali Rıza bitti oğlum. Bitti o. O şu an böyle yumruk yemiş boksör gibi sallanıyor. Ona üfleyeceğiz, düşecek. Bu. Bitti o.